Selam arkadaşlar. Sivil T V Yüz Yüze programına hoş geldiniz. Bugün Zafer Partisi Artvin İl Başkanımız Sayın Gökhan Aktan Bey'in konuğuyuz. Kendisine sizlerden gelen soruları yönelteceğiz. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Hep beraber göreceğiz. Hadi başlayalım. Sayın Başkan, bize kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle e, Asaf kardeşim, Yeşil'in başkenti, dünyadaki cennet olan Cumhuriyet ve Atatürk kenti Artvin'imize e, hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, sizleri e, ağırlamak, misafir etmek benim için e, büyük bir onur. Şereflendirdiniz. E, ziyaretiniz bizim için çok önemli. E, bin dokuz yüz seksen üç yılında e, arkamızda gördüğünüz Artvin şehrimizde doğduk. İlk orta ve lise öğrenimlerimi e, Artvin'de tamamladım. Cumhuriyet'in bize vermiş olduğu nimetleri sonuna kadar kullanarak ve bu nimetlere de e, hiçbir zaman e, herhangi bir ihanette bulunmadan kendimizi vatanımıza, milletimize e, adayarak e, bu yaşımıza kadar geldik. Şükürler olsun. Zor zamanlar yaşadık. E, bu zor zamanları e, hep beraber aşacağımızı düşünüyorum. E, öncelikle bütün herkesin bilmesini istediğim bir şey var. E, ben kendimi hiçbir zaman bir siyasetçi olarak tanımadım, tanıtmadım. E, ben Türkiye Cumhuriyeti'nin naçiz bir vatandaşıyım. E, vaktimiz dolduğu zaman her onurlu insan gibi e, bu dünyadan göçüp gideceğiz. E, çeşitli e, işlerde bulundum. Bu bir kamu bankasında on yıl çalıştım. E, sonra kendi işlerimi kurdum. E, altyapı ve doğalgaz işleriyle uğraştım. Artvin şehir merkezinde e, doğalgaz altyapı işleri yaptık. E, şimdi de gene ticaretle uğraşıyoruz. Bir şekilde e, hayatımızı sürdürmeye devam ediyoruz. E, kendimle ilgili söyleyeceklerim e, bu kadar.
Sayın Başkan, beş aya yakın bir süre boyunca Silivri Zindanı'nda tutsak kaldı Ümit Özdağ. Bunu neye bağlıyorsunuz?
yirmi Ocak iki bin yirmi beş. yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde e, ülkede gözaltına alındı. E, gözaltına alındıktan sonra e, cezaevine e, konulabilmek için, konulabilmesi için e, hukuki olmayan, herhangi bir suçu olmayan bir insana yapılabilecek e, Sayın Genel Başkan'ın söylemiyle de e, düşman ceza hukuku uygulanarak beş ay boyunca suçsuz bir insanı cezaevinde tuttular. E, yanlış hatırlamıyorsam yirmi Ocak'ta e, X hesabında bir paylaşımda bulundu. Hiçbir siyasi parti temsilcisi, genel başkanı da dahil olmak üzere ben siyaset yapıyorum demesin artık. Bu ülkede siyaset bitmiştir dedi. E, bir siyasi parti genel başkanı Herhangi bir suç olmaksızın sadece Cumhurbaşkanı'na hakaret içermemiş olmasına rağmen kurduğu cümleler, Cumhurbaşkanı'na hakaret diye gözaltına alınıp daha sonraki süreçte çeşitli e, suç uydurmalarıyla beş ay boyunca cezaevinde tutulabiliyor ise hiçbir siyasi parti lideri ya da hiçbir siyasetçi ben siyasetçiyim dememeli bu ülkede diye bir paylaşımım oldu. Bunu tekrar ediyorum. E, Sayın Genel Başkan'ın cezaevine konulması tamamen şu anda Türk milletine yaşatılan ihanet sürecinin başlangıç zamanlarından birisi. Bu ihanetin hiçbir şekilde gizli kalmayacağını, ihanet sürecini net bir şekilde baltalayacağını söylediği için Sayın Genel Başkan cezaevine konuldu. beş ay boyunca suçsuz bir şekilde eziyet edildi, özgürlüğü elinden alındı ve Sayın Genel Başkan'ın kurmuş olduğu Zafer Partisi teşkilatlarının, örgütlerinin dağılacağını düşünerek yaptılar. Ancak oradan e, çok daha güçlü bir şekilde hem bizim e, başımızda durmaya devam ediyor, hem de Türk milletinin son kalesi olarak e, varlığını sürdürmeye devam ediyor.
Sayın Başkan, Artvin halkı veya gençliği Ümit Özdağ'dan haberdar mı?
Tabii ki. E, Sayın Genel Başkanımız e, Zafer Partisi'ni kurmadan önce de kurduktan sonra da e, zaten e, bilenler biliyor, seveni oldukça fazla. Dediğim gibi yani akademik kariyeri, e, durduğu yer, lisanı, bence tartışmasız şu anda ülkenin e, tek lideri, tek önderi. Onun için Artvin'deki gençlerimiz de e, Ümit Özdağ'dan, Sayın Genel Başkan'dan haberdarlar. E, zaman zaman e, eleştiride bulunuyorlar. E, bu eleştirileri ben mümkün olduğunca, gençlerin bize yönetmiş olduğu eleştirileri e, mümkün olduğunca onlara e, anlatmaya çalışıyorum. E, şöyle bir gerçek var. E, arabayla buraya çıkarken e, seninle de yolda konuşmuştuk. Artvin genel itibariyle sol düşünceye sahip. Kendini sosyalist solcu diye nitelendiren e, insanların çoğunlukta olduğu bir şehir. E, burada işte gençlerimiz biraz e, hani bir de kendine yıllarca e, milliyetçi diye e, tanımlayıp bu milletin şu anda geldiği noktada e, en büyük ihanetlerinden birisine öncülük eden bir partinin içerisinden e, Sayın Genel Başkan'ın çıkmış oluşuyla e, çok büyük bir bağlantı kuruyorlar. E, milliyetçilerin işte duruşunu gördük. Mesela Sinan Oğan da aynı sorunu yaşadı. Sinan Oğan'ın e, iki seçim arasında yapmış olduğu tercihte e, Türk milletini kandırdıklarını falan düşünüyorlar gençlerimiz. Haklı eleştirileri var gençlerin. E, ancak Ümit Özdağ'dan da e, haklıları var. Ümit Özdağ'ı seviyorlar.
Sayın Başkan, Artvin'in yerelde geçim kaynağını soruyoruz. Geçim kaynağı nelerdir?
Yani Artvin'de geçim kaynağı olarak genelde insanlarımız çoğunlukla devlet memurluğunu geçim kaynağı olarak görüyorlar. Okuma seviyemiz yüksek, eskiden çok daha yüksekti. Tabii bu okur yazarlık seviyesinin yüksek oluşu üniversiteye öğrenci göndermeye sirayet etmediği dönemlerde yaşadık ancak şu anda üniversiteye giden gençlerimiz artık geriye dönmüyorlar. Dönseler de ya devlet memuru olarak geri dönmek istiyorlar ya da bir şekilde Artvin'e değil de Artvin'in yakınında atıyorum Trabzon'a, atıyorum Rize'ye, Erzurum'a, biraz daha büyük şehirlere doğru yerleşmek gibi düşünceleri oluyor. En nihayetinde Artvin'de hayvancılık yapılabilir. Tarım yok denecek kadar az alana sahibiz tarım için. Balıkçılık, tatlı su somonu yetiştiriciliği var Artvin'de. Barajlardan sonra çok ciddi bir getirisi var. Hem ülke ekonomisine hem de şehre katkıları oluyor. Çay ve fındık bilinen bunlar. Ama dediğim gibi insanlar artık bu çay, fındık, işte hayvancılık ya da tarımla ilgilenmeyi politikalardan dolayı, A K P hükümetlerinin uygulamış olduğu politikalardan dolayı terk ettiler. Atıyorum yirmi yıl önce bin küçükbaş hayvanı olan insanların artık sadece kendisine yetecek kadar on on beş küçükbaş hayvanla hayatını sürdürmek için çabaladığını görebiliyoruz. Çünkü dediğim gibi herhangi bir getirisi yok. Bakım maliyetleri çok yüksek. Aynı şekilde tarımda da bu geçerli. Maliyetler çok yüksek. Ancak getirisi kendi hayatını idame ettirecek bir getiri olmayınca neden boşuna zaman harcayayım gibi düşünüyor tarım ve hayvancılıkla uğraşan insanlarımız. Onun için köylerimiz bomboş diyebiliriz. Var olan insanlarımız da genelde elli altmış yaş üzerinde emekli, artık hayatını daha huzurlu, daha sakin geçirmek için köyüne yerleşmiş insanlarımız köylerinde duruyor. Onun haricinde dediğim gibi ana kalem devlet memurluğu, maaşlı çalışmak. Diğerleri de zaten sadece ailelere, yani eğer bir ailenin çay bahçesi varsa, fındık bahçesi varsa o aile kazanıyor. Bu şekilde.
Sayın Başkan, Zafer Partisi ile tanışma sürecinizden bahseder misiniz?
Zafer Partisi ile tanışma sürecim şöyle oldu. Gençlik yıllarımızdan itibaren ülkenin içerisinde bulunduğu ekonomik, sosyal birçok konularına ilgi duyduk, alakadar olduk. Kafa yorduk, düşündük, taşındık, doğru şeyler yapmaya uğraştık.
Ancak hiçbir siyasi partiye kırk üç yaşına kadar hiçbir siyasi partiye e, ne üye oldum ne de e, sürekli körü körüne bir bağımlılıkla, bağlılıkla gidip e, oy verdim. Ülkenin çıkarlarına e, hizmet edebilecek olduğunu düşündüğüm siyasi partilerin liderlerine dönem dönem oy verdim. Mesela e, on sekiz yaşıma girdiğimde e, ilk seçim iki bin iki Kasım'da yapılan seçimdi. Yani mevcut A K P hükümetinin e, ülke siyasetini, ülke yönetimini e, devraldığı ilk seçimde e, rahmetli Haydar Baş Hoca'ya oy verdim. E, bunun da bir sebebi var. E, çünkü onun yazmış olduğu kitapları okudum. E, o kitaplardan birisinde milli ekonomi modelini anlattığı e, kitabını okuduktan sonra net bir şekilde karar verdim ve ilk oyumu e, rahmetli Haydar Baş'a vermiştim o zaman. E, takip eden e, süreçlerde dediğim gibi herhangi bir siyasi partiye, herhangi bir gönül bağı bende yok. Bunun sebebi çünkü bütün siyasi partiler birbirinin aynısı. Birbirini desteklemek için ellerinden geleni yapıyorlar. E, bunu da nasıl e, tespit edebiliyoruz? Mecliste şu en son geçtiğimiz Temmuz ayında yaşanan milletvekillerinin maaşlarının artırılmasıyla ilgili bir konuşmada, görüşmede bütün siyasi partilerin bunu onayladığını hep beraber gördük. Daha önceki e, meclislerde de aynı. Asgari ücret konuşulurken aylarca konuşuluyor ancak milletvekili maaşları konuşulurken hemen oy birliğiyle bu karar alınabiliyor. E, buradan da şu çıkıyor: hiçbir siyasi parti Türk milletinin refahı için e, vekillik yapmıyor. Sadece kendi refahları için vekillik yapıyorlar, kendi çıkarları için vekillik yapıyorlar ve üzülerek söylüyorum, bunu bizim verdiğimiz oylarla yapıyorlar. O sebepten e, Ümit Hoca'nın geçmişte yapmış olduğu konuşmalar, akademik kariyeri, yazdığı kitaplar, makaleler, birçoğunu okudum, birçoğuna vakıfım. E, bundan dolayı Ümit Hoca'nın e, yirmi yıl önce savunduğu neyse bugün de aynı şeyleri savunduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. E, ve artık e, bir siyasi partinin çatısı altında olmam gerektiğini, bir liderin, gerçek bir liderin e, bünyesinde olmam gerektiğini düşündüğüm için de e, iki bin yirmi üç genel seçimlerinden sonra e, Ümit Hocamızın da e, kabulüyle, atamasıyla e, artık kurucu il başkanı olarak e, siyasete atanmış bulundu.
Sayın Başkan, Artvin'i bekleyen tehlike nedir?
Şimdi Artvin e, şehir merkezi aşağı yukarı otuz bin civarında nüfusu olan küçük bir şehir. Butik bir e, şehir diyebiliyoruz Artvin'e. E, dört tarafı dağlarla çevrili. E, ulaşım imkanları e, oldukça zorlu. En yakında siz geldiniz. Rize'den Artvin'e gelirken ne kadar e, zorlu yollardan geçtiğinizi de gördünüz.
Aşırı.
E, tabii Erzurum, Kars bağlantı yolları e, buralar daha zor.
Artvin'de yaşamak çok zor. Artvin genel itibariyle zor bir şehir yani. Toplam nüfusumuz yüz altmış yedi bin, yüz yetmiş bin civarında ilçelerle beraber. Ee, şehir merkezindeki e, en ciddi sorundan şöyle bahsedeyim. Tabii ki bu sorunların tamamı ilçelere de sirayet ediyor ancak e, Artvin için en ciddi sorun, e, hepsi ciddi olmakla beraber en ciddi sorun geleceğe dönük e, olmasından dolayı madenler. E, şimdi şehir merkezi arkamda gördüğünüz yer, şehir merkezimiz burası. Cerattepe Madeni, Artvin'i bilmeyenler için söylüyorum. Cerattepe Madeni şu hemen şehrin üstündeki iki tane tepecik var. Bulutların olduğu yer. Cerattepe Madeni orası. Ee, şimdi Cerattepe Madeni e, iki bin on dörtte faaliyetlerine Artvin'de başladı. Halen daha maden çıkartmaya devam ediyor. Ee, şimdi biz burada reelde madenin bize yaşatacağı sıkıntıları yaşamaya başladık. İleriye dönük daha ciddi sıkıntılar yaşatacağını biliyoruz. Nereden biliyoruz? Murgul Bakır İşletmesi'nden biliyoruz. Murgul'da bakır işletmesi o zaman devletimizin elindeydi. Ancak e, o bakırın çıkartıldığı dağ artık yok. Çorak bir halde orada duruyor. Dağ, dağ kayboldu, maden alındı. E, oradaki insanlarımız da o çorak yere bakıyorlar sadece. Yani en ciddi sorun tabii ki e, doğamızın sadece madenlerden dolayı katledile, katledilecek olması. Çünkü bizim binlerce yıldır atalarımızdan, dedelerimizden bize miras kalan bu doğaya sahip çıkmak gibi bir e, görevimiz var. Bu görevimizi e, yerine getirmekte belki eksik kaldık, belki noksan kaldık. E, belki mücadele edecek başka e, yöntemler bulamadık. En ciddi sorunumuz Artvin'de e, madenler. Çünkü gerçekten TEMA'nın iki bin on birdeki yanlış hatırlamıyorsam bir rapor var. Artvin'in yüzde yetmiş birinin e, maden sahası olduğunu söylüyor. Çok büyük bir alan. Yani yüzde yetmiş bir maden sahası olan bir şehirde e, bu faaliyetlerin ne kadar üsturuplu yapıldığının da iyice denetlenmesi lazım ki denetlenmediğini de biliyoruz. E, şimdi şöyle söyleyenler de var. İşte maden çıkmasın. Biz madene e, karşıyız ama e, devlet, millet e, bundan faydalanmasın mı gibi sorular da geliyor. E, biz madenin çıkartılmasına karşı değiliz. Madenin vahşi yöntemlerle, dünyanın en ucuz maliyetli yöntemleriyle çıkartılmasına karşıyız. Mesela e, devlete, millete faydası olan bir şeye neden karşısınız diye soranlara ben de şunu soruyorum. Cengiz İnşaat'ın iki bin on üç ile iki bin yirmi üç yıllar arasında ne kadar vergi ödediğinden haberiniz var mı?
Madem devlete ve millete faydası olacak çıkan madenin, mesela Artvin şehrine Cengiz İnşaat'ın yapmış olduğu herhangi bir okul, herhangi bir hastane, herhangi bir yol, e, efendim söyleyeyim, herhangi bir öğrenciye burs, on dört on yıldır buradalar. Artvin'e ne, ne, ne faydası sağlamış? Bunu bir araştırsınlar. Hadi Artvin'e fayda sağlamamış, devletimize de vergi ödemiş. Ödenen vergiler istisna olarak sıfırlanmış. Yazılan cezalar sıfırlanmış. Devlete, millete nasıl bir faydası var bu Cerattepe madeninin ya da diğer madenlerin? Bize bunu bir anlatsınlar ilk önce. Biz madene karşıyız ancak hangi şekilde çıkartılması gerektiğini de biliyoruz. Dünyanın en ucuz ve en adi yöntemiyle çıkartılan madenciliğe karşıyız biz. Ve Cerattepe'de yapılan, dokuz on yıldır yapılan madencilik de budur. Dünyanın en ucuz ve en adi yöntemiyle çıkartılan madendir. Mesela buradaki işçilerimizin çok ciddi sorunları var. Maden işçilerimizin çok ciddi sorunları var. Yeraltı sigortası yapılması gerekirken yeraltı sigortası yapılmadan çalıştırılan arkadaşlarımız var. Vatana millete faydası olan şirket ya da vatana millete faydası olması gereken bir maden şirketi neden bunları göz ardı ediyor? Yani istihdamından tutun, Artvin'in ekonomik yapısına, sos-, sosyolojik yapısına kadar bakın, Artvin'de çok ciddi sıkıntılar var. Bu sıkıntıların çözümü e, tabii ki önce sorunları bilmek ve sonra da bu sorunların nasıl çözülece-, çözüleceğine dair e, modellemeler üretmek. E, geçtiğimiz dönem C H P belediyesiydi. Bu dönem gene C H P belediyesi. Sorunlar geçtiğimiz otuz yılda da aynıydı, halen daha aynı. Mesela istihdam türü burada yok. İstihdam yapamıyoruz. Sosyal adaleti sağlayamıyoruz. Artvin'de imkansızlıklarla mücadele ediyoruz. Nüfusumuzu burada tutamıyoruz. Yani bir dünya sorun var. Ancak dediğim gibi yaşamsal sorun daha büyük bir sorun olduğu için bence öncelikle bu madenlerin Artvin e, şehrine ve insanlarına vereceği zararları e, bir şekilde e, engellememiz gerekiyor. Önce yaşamalıyız ki diğer sorunları çözebilelim mantığıyla bunu söylüyorum. Yoksa Artvin'de bir dünya sorun var. Bu sorunların e, hepsinin çözümü de bizlerde mevcuttur.
Sayın Başkan, son olarak Sivil T V ailesi ve Yüce Türk milletine ne mesaj göndermek istersiniz?
E, Sivil T V ailesine e, senin aracılığınla e, Artvin'e kalkıp gelmiş olman, bizi ziyaret etmiş ol- olman bizi gerçekten çok onurlandırdı. E, bunun için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
E, umarım e, bundan sonraki e, yayın hayatında e, hızlı ve güçlü bir şekilde ilerler.
Umarım.
E, Türk milletine, özellikle Türk gençlerine e, bir mesaj e, iletmek istiyorum. Şimdi e, malum A K P hükümeti temsilcileri zaman zaman çıkıp işte bizden önce buzdolabı yoktu, bizden önce traktör yoktu, e, bizden önce işte şu yoktu, bu yoktu, biz şunu ulaşamıyorduk falan filan gibi e, enteresan cümleler kuruyorlar. E, yaşım itibariyle bir yüzyıl ve bir bin yıl sonuna denk gelmiş birisiyim. Yaşım itibariyle yeni bir yüzyıl ve yeni bir bin yıla adım atmış birisi olarak söylüyorum. Ee, A K P'den önce olmayan tek şey nedir biliyor musunuz? Sevgili Türk milleti, büyük Türk milleti. A K P'den önce olmayan tek şey A K P'dir. Sizden ricam A K P'lilerin söylediği hiçbir şeye inanmayın. Türk milleti devletiyle sonsuza kadar bu topraklarda varlığını sürdürecek. Ve bunu büyük Türk milletinin evladı olan Atatürk gençleri yapacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.